Güzel insanlar, tekrardan selamlar ve merhabalar. Dostlarım, paragrafta çok iyi gidiyoruz. 3 soruyu geçtik. Akışı bozan, aman anlatım biçimleri, yer değiştirme, hangisinden sonra önce soruları. Ve hem anlatıp hem de sizlerle beraber çıkmış soru. Ne yazık ki çıkmış soruları buraya yansıtamıyorum. Yasak. Telif yasağı var ÖSYM'nin. Kitaplara basabiliyorum. Malumunuz elinde video ders notum var. Oraya basabiliyorum. Ancak ne yazık ki yayınlayamıyorum. Sözlü söylüyorum. Video ders sonunda zaten çıkmış sorular var. Oradan takip edebilirsiniz. Ya da dediğim yıllardaki soruyu bulup hemen açabilirsiniz. Zaten 30 tane soru var. Baksan zaten soruyu görürsün. Yılında bilerek söylüyorum ki açın, önünüzde dursun. Beni oradan takip edin. Paragrafta şu an anlatacağım yerden bu videodan 4 soru geliyor. Peki hocam bu 4 soru dediğiniz yer ne? Yani toplam 7 soru ediyor şu ana kadar. Peki nedir bu? 1. Kardeşlerim, akışı bozan. Sınavda tam 2 soru buradan geliyor. KPSS için konuşuyorum. Bununla beraber soru sayımız 5 etti paragrafta. Toplam 13 sorumuz var zaten paragrafta. 2 tane akışı bozan geliyor. Ve kardeşlerim 2 tane de ikiye ayırma geliyor. Ve bununla beraber toplam paragrafta 7 soruyu devirmiş oluyoruz. Bakın ikiye ayırma sorularımız var. Tamam mı? İkincisi hangisiyle başlar? Şimdi gelin şuradan bir bakalım hemen. Açtım. Şuradayım. Şimdi akışı bozan. Kardeşlerim akışı bozanda durumumuz şu. Eskiden biz akışı bozanla iki ayırmayı aynı şey zannediyoruz. Bak hemen notunu yazayım şuraya, gel. Şimdi konu aynı. Yani 5 cümlede de aynı konudan bahsedecek. Ama sadece konu aynı. Sadece bir cümle konunun başka yönünü söyler. Atıyorum eskiden şöyleydi. 4'ü Ahmet'i anlatıyordu. Bir tanesi Mehmet'i anlatıyordu. Ama artık 5 cümlenin 5'i de Ahmet'i anlatacak. Ama 4'ü Ahmet'in gözünü anlatırken bir tanesi kulağını anlatacak. Konu değişmeyecek. Nasıl yani hocam? Gel. Üniversite okuyanları, Gizoş. Yayın nasıl gidiyor bu arada merak ediyorum. <laughs> İlk sorumuzdayız. <laughs> Şu kamera arkası uyarıyorum. Çünkü bayram rahat bırakmıyor, pislik pislik. Akış bozmak. Üniversite oyunları, üniversite, kısaca FISU tarafından 2 yılda bir organize edilen üniversite öğrencilerinin katıldığı bir spor organizasyonu. Yani bize bunun tanımını yaptı. Nerede olduğunu söyledi. Doğru mu kardeşlerim? Devam ediyorum.
Bu organizasyon yine bak bu organizasyon derken buradan bahsediyor. Dünya genelindeki birçok üniversitede sporcuyu bir araya getiriyor. Yine nerede yapıldığından bahsediyor. Doğru mu? Devam. Her 2 yılda bir düzenlenen organizasyon, bak yine her 2 yılda bir olduğundan hangi zamandan bahsedilen bahsediyor. Yine konu aynı. 4. Ülkemizde 2005 yılında düzenlenen ve İzmir'de bunun için oluşturan Üniversite Köyü bu zamana kadar gerçek organizasyon arasında en çok beğenilen olmuştur. İyi de burada yine bahsediliyor ama burada ne zaman yapıldığından, kimlerin katıldığından, değil mi? Organizasyondan bahsederken içeriklerinden, burada ise ülkemizde yapılandan bahsediyor. Yine oyundan bahsediyor ama ülkemizdeki farklı yönünden bahsediyor. İşte demek istediğim tam olarak <coughs> buydu kıymetlim. <coughs> Ama eskisi gibi çözmeyin. Hepsi bu oyunun içeriğinden bahsederken bir tanesi bu oyunun ülkemize yansımasından bahsetti. Demek istediğim tam olarak buydu. Yine akışı bozan ikinci soru. Disneyland, anam çok gitmek isterim ha. Fransa'daydı değil mi bu?
Evet.
Mickey. Mickey.
Bayramcan Nefes'e gideceğiz.
Bunu bir iç kendine gel derken ne bu?
Öksürüyorsunuz ya hocam, kıyamadım.
Öksürüyorum diye kıyamadım. Zemzem mi bu?
Okudum.
Bir şey diyeceğim, güvenmiyorum.
Çarpılma garantili.
Niye güvenmiyorum biliyor musunuz? Tükürmüş de olabilir. Bakayım. Ha suymuş, tamam. <laughs> Şimdi gelelim şuraya. Kıymetlim. Disneyland hemen hemen dünyanın her bölgesinde çocuğun ziyaret ettiği eğlenceli bir mekandır. Bize Disneyland'ın içeriğinden ve kimlerin ziyaret ettiğinden bahsediyor. Çocukların falan diyor. Sonra devam ediyorum. Disneyland Amerika'nın Los Angeles kentinde bulunan bir eğlence parkıdır. Yerinden bahsetti. Değil mi? Bu park, bak bu park derken yine bu kentteki parktan bahsetti. Park yine bu parktan bahsetti. Burayı dünyanın eğlence ve ilgi çeken parkı haline getiren yine bu parktan bahsetti. Çıktı. Burada Disneyland'ın tanımını yaparken bu diğer cümlelerde ise Disneyland'ın Amerika'daki parklarından bahsediyor. Bak hepsi Disneyland'ı anlatıyor. 4 tanesi o parktan bahsederken Disneyland'ın Amerika'daki parkından bir tanesi Disneyland'ın sadece tanımını yapıyor. Devam. Yani konu aynı. Baktığı yer değişik. Devam. Akışı bozmaktadır. Üçüncü sorudayız. Üçteyiz değil mi kardeşler? Atlamak istemiyorum. 1, 2, 3. Evet.
Mendel, kalıtım biliminin kurucusu olarak bilinen Avusturyalı bir bilim insanı ve rahiptir. Mendel'in kim olduğunu söyledi bize. Mendel'i asıl ününe kavuşturansa kendi adıyla bilinen kanunlardır. Şimdi yine Mendel'den bahsetti. Doğru mu bize? Mendel'in ünlenmesinden bahsetti. Yine ondan devam ediyoruz. Mendel'in eşey hücreler ve ayrışım prensibi üzerine yasaları vardır. Şimdi tamam da burada bilimin kurucusu olduğu, bu bilimle ünlendiği, buradaysa eşey hücreler dedi. Dörde geçelim. Bu kanunlardan, bakın yine yaptığı kanunlardan bahsetti. Mendel'in öne sürdüğü bu görüşler 20. yüzyılın başlarında kalıtım kuramının, yani burada da yine kuram ve kanundan bahsediyor. Hepsi adamın yaptığı kuram ve kanundan bahsederken buradaysa eşey hücreler ve ayrışım prensibi üzerine yasalarından bahsediyor. Yani hepsi Mendel'i anlatıyor. Dördü yaptığı kuram ve kanunlardan, biri ise bir projesinden bahsediyor. O yüzden cevabımız ne oluyor? Ceyhan. Konu aynı, konunun bakış yönü değişik. Ve geldik 4 numaraya. Şöyle yazayım dördüncü sorumuz. Kütahya Kalesi, çevresi yaklaşık 3500 metreden olan Bizanslardan kalma bir kaledir. Tamam. Kütahya Kalesi'nin özelliğini anlat. 70 burcu olan kale 3 bölümden oluşur. Yine kalenin fiziki özelliğinden bahsetti. Asıl kalenin eteğinde bulunan iç hisar kısmı yukarı ve aşağı kalelerden sonra yapılmıştır. Yine fiziki özelliğine ve tarihini anlatıyor. Yukarıdakiler gibi. 4. İki kapıdan geçilerek iç hisara girilen kalenin asıl kısmı olan yukarı kaleye doğru iki kapı açılır. Yine fiziki özelliğinden bahsediyor. Kütahya şehrini ayrı bir güzelleşen ve önemini bir kat daha arttıran kale zamanında hapishane olarak kullanılır. Buradaysa Kütahya Kalesi'nin daha önceki kullanım amacını bize anlatıyor. Yani dördü fiziki özelliğini anlatırken biri tarihte kullanılan amacını anlatıyor. Yani cevabımız 5. Unutma, konu aynı, cümlelerden biri değişik. Beşinci sorudayız ve diğer soruya geçeceğiz. Ama diğer soruya geçmeden önce kardeşlerim, 2017 yılında lisans sınavında bir tane soru var. Hemen o soruyu okuyacağım size. Yani akışı bozan gerçekten sınavda böyle geliyor mu? Kardeşlerim, akışı bozan da konu aynıdır. Sadece cümlelerden biri konunun başka yönünü söyler. 2017 lisans sınavı, saydamla başlayan paragraf, akışı bozan. Saydam cam için döne döne yükselen beyaz veya renkli helezyonlarla göze çarpan çeşmi bülbül, cam sanatın en özgün tekniklerinden biridir.
Çeşme Bülbül cam sanatından bahsetti. 2. Osmanlı Türkçesinde bülbülün gözü anlamına gelen bu kelimeyi tercih edenler. Bu kelime derken yine neyden bahsetti? Çeşme Bülbül'den. Ve Osmanlı Türkçesi derken kelimenin neyindeyiz artık? Tarihinde. 3. İlk kez 16. yüzyılın birinci yarısında Venedik'te geliştirilen bu teknik. Bu teknik derken neyden bahsetti? Çeşme Bülbül'den. Ve yine 16. yüzyıl derken neredeyiz? Bir öncekinde Osmanlı'da olduğu gibi tarihindeyiz. Şu an iki cümlede tarihinden bahsediyor. 4. Çeşme Bülbül'ün yapım süreci ilk hazırlık aşamasından son biçimini alıncaya kadar tam bir sanatçı duyarlılığı gerektiriyor. Şimdi bütün cümlelerde yani Çeşme Bülbül'ün tanımını ve tarihini anlatırken 4 numarada ise yapım sürecini anlatıyor. Cevabımız 4. Yani bütün paragraflar Çeşme Bülbül'ü anlatırken cümlelerden bir tanesi konunun başka yönünü söyler. Bunu unutma. Peki ikiye ayırma. Kardeşlerim burada bakın burada hangisiyle başlar diyor ya. Hop çıkar okunu. Burada bir. Konu değişecek. Konu değişecek. 2. İlk cümle konumunda olacak. Bakın akışı bozanda konu değişmiyordu. Burada değişecek. Ve ilk cümle bulacağız. İlk cümle olabilmesi için de başında edat, bağlaç, bağlayıcı ifade olmayacak. Gel. Home office çalışma biçiminin yaygınlaşması son yıllarda küçük daireler olan talebi de arttırdı. İlk cümle olabilir mi? Olabilir. Kaçıncı soruda canısı bu arada? 5'te miyiz, 6'da mıyız? 5. Şöyle de yazayım. Takip edecekler sonra. Bu ilk cümle olabilir. Home office kavramı bundan birkaç yıl öncesine kadar 1+0 daire için kullanıyordu dedim. Dursun. Ama şimdi ben biri okuyorum ya. Şöyle bir şey yap bak. Şıklarda yok. Gitti. Devam. Şıklara göz gezdir. Home office kavramı bundan birkaç yıl öncesine kadar 1+0 daire için kullanıyordu. Başında edat bağlaç, bağlayıcı ifade olmadığı için ilk cümle olabilir. Gel 2. Artıkla başlayamaz. Daha önce bir şey söyledi demektir. Bu daireler diye başlayamaz. Daha önce bir şey söyledi demektir. Bunun yanında diye başlayamaz. Daha önce bir şey söyledi demektir. Ayrıca diye başlayamaz. İlk cümle olamaz. Başında bağlayıcı ifade var. Bir numara zaten şıklarda yok. Yoluna devam edersin. Önemli olan ne çözdüğün değil. Hangi soruda, bak hangi soruda Hangi soruda? Nasıl çözeceğini ve ne arayacağını bilirsen soru senindir. Unutma. Altıncı soru. Şimdi bir numara şıklarda var mı? Var. Ama niye? Çünkü biri buraya değil buraya koyuyoruz. Doğru mu? Başlayalım kardeşlerim. İlk cümle zaten okumayın. Bir de bitiyor daha vereyim size. İlk cümleler zaten cevap olamaz kardeşlerim. Bilginiz olsun. Gelelim. Kalıplaşmış klasik eğitim metotlarından farklı olan bu sistem. İlk cümle olamaz. Özellikle ilk cümle olamaz. Yöntem bu özelliğiyle ilk cümle olamaz. Eğitim sistemlerinin amaçları arasında önceden hazırlanmış bir çevrede çocuğa kendi gelişebileceği şekilde faaliyet ve hareket özgürlüğü tanımak vardır. Hazırlanmış çevrede, bak şimdi. Hazırlanmış çevrede derken daha önce bir şey söylenmiş ki daha sonra bunu örnekleme ve anlatma yoluna gidecek. Cevap ne olacak? Denizli. Ne kadar kolay ve pratik çözüyorum değil mi? Rahat ol. Hadi devam. Bir sonraki. 7. sorudayız. İki elmayla başlar. Bir numarayı okumayacağız. Şıklarda zaten yok. Çocuğumu hangi okula versem nerede daha mutlu ve başarılı olur, hangi okulu sever gibi sorular telaş içinde ailenin sorduğu sorulardır. İlk cümle olabilir. Öğrencinin hangi okula gideceğinin belirlenmesinde ilk yapılması gereken özel okul ve devlet okulları ayrımıdır. Şimdi olabilir mi? Bu da olabilir. Kalsın. Eğer çocuğumuzu geç, ekonomik gücümüz uygunsa, daha önce bir şey söylenmiş demektir. Çünkü zaten olamaz. Çat, çat, çat. Şimdi 2'yi bir daha okuyoruz. Çocuğumu hangi okula versem, nerede daha mutlu ve başarılı olur, hangi okulu sever gibi sorular telaştaki ailenin sorduğu sorulardır. Da çocuğumu hangi okula versem diye sorarsa daha önce bu okullarla ilgili bir şey söyleyecek ki okulla ilgili bir soru sorsun. Öğrencinin hangi okula gideceği belirlenmesi ilk yapılması gereken özel okul mu devlet okulu mu ayrımıdır. <coughs> Çok pardon. Neden? 2 numarayı eliyorum. Daha önce bir şey söyleyecek ki daha sonra bununla ilgili tartışma konusu açılsın. Devam. Son sorumuz 8. Hangisinden? <coughs> Bakın bu soru kalıbını bilerek koydum. Son soru 8. Paragraf 2'ye ayırmak istense önce cümleyi bulacağız. Yani o ilk cümleyi bulacağız. Bak bu soru kalıbı da fantazik koydum öyle bir tane. Önce ilk cümleyi bulacağız. İlk cümleyi bul ama Hangisinden sonra dediği zaman bir sonrakini işaretle. Tamam mı? İkinci paragraf cümlenin hangisinden sonra başlar? Şimdi hangisinden sonra başlar dedi, yani ilk cümleyi bul. Tamam mı? Şöyle söyleyeyim. İlk cümleyi bul. Bir öncekine bak. Bir sonraki yazdım pardon. Bir öncekini bul. Gel. Kış aylarının gelmesiyle sezonu da tüm ihtişam ve heyecanıyla başladı. <clears throat> Meraklılar için, önce ilk cümleyi bulun. Meraklılar için kayak mesafelere meydan okutan bir spordur. İlk cümle olabilir. 2. Bu spor diyor, ilk cümle olamaz. Kayıtlara göre ilk cümle olamaz. Türk göçleri İskandinav ülkelerine ulaşan kayak 18 Avrupa'da yaygınlaşmaya başlamıştır. Şimdi Türk göçleriyle İskandinav ülkelerine ulaşan kayak. Demek ki daha önce bir şey söylendi. Ülkemizde ise ilk cümle olamaz. Burada açılan kursta ilk cümle olamaz. Şimdi bir numara ilk cümle mi kardeşlerim? Evet. İlk cümle hocam. Tamam. Ne diyor? İkinci paragraf hangisinden sonra başlar? Şimdi birinci cümle bizim ilk cümlemizse, doğru mu? Hangisinden sonra başlar? Cümlelerin hangisi? Bak paragraf ikiye ayrılmak istense numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra başlar? Bir numara giriş cümlesi olabilir mi? Bir daha bakıyoruz. Meraklıları için kayak mesafe meydan okutan bir spordur. O zaman bir numara yani şu ilk cümle olamaz. İlk cümle olabilecek şey bu. Yani 2'den sonra başlar. Değil mi? Meraklıları için kayak mesafelere meydan okutan bir spordur. Dedim. İlk cümle olabilir dedim 2 numaraya. O zaman 2 numara hangisinden sonra başlar? 2'den sonra başlar. Önce giriş cümlesini bulun kardeşlerim benim. Tamam mı? Giriş cümlesini bulduktan sonra hangisinden sonra başlar diye soruyor. Zaten 2 numara olacak kardeşlerim. Tamam mı? <laughs> Eyvallah. Şimdi peki Aker hocam bu ikiye ayırma sorularını anlattınız ya. Tamam. Peki bir tane daha örnek verir misiniz? 2017 lisans sorusunu açın. Masallarda anlatılan diye başlıyor. İkiye ayırma sorusu. Bak benim gibi böyle fantaziye kaçma. Bu fantazik bir soru. Hangisinden sonra başlar? İlk cümleyi bulurum. Tamam mı? İlk cümleyi buldum. Kaç numara? 2. 2'den sonra başlar. Yani soru değişse de aslında çözdüğüm şey aynı. Ben sadece altını çizip zormuş hissiyatı veriyorum. Aslında aynı şeydi ama zor gibi geliyor adama.
Bir numarayı okuma geç. Şıklarda olmaz zaten, her zaman söylüyorum. 2. Oysayla başlamış. Olamaz. 3. Çünküyle başlamış. Olamaz. 5. O zamanlar diye başlamış. Olamaz. 6. Hangi ülkeye ait olursa olsun diye başlamış. Olamaz. 4 numara. Çocukken dinlediğim masal kahramanlarının kendi ülkeleri dışında da yaşayabileceğini düşünmez. Hepsinin başında edat, bağlaç ve bağlayıcı ifade var. Bir tek 4'te yok. 2017 lisans cevap Ceyhan 4. Yani benim çözdüğümle ÖSYM'nin mantığı aynı mantık. Sadece bana uyun, çıkmış soruları çözün yeterli. Etti 7 soru. Bir sonraki videoda bakalım bizi ne bekliyor?